Suyunu
Öyle değil mi?
Gazi bugün bek iştahlısın.
Aynen hocam.
Nasıl? Şov piyaza geldi.
Özel takılalım, tek takılalım dedik.
şeyde Hmm.
Hiçbir şey yok başka. Piyaz.
Sadece piyazcıdan burası.
Evet, meşhur. 30 yıllık piyazcı.
32 dedi.
32 mi?
32 dedi.
32 yıllık piyaz hocam.
Abimin de piyazları.
Ustamız.
Suluca piyaz, sen özellikle suluca istedin değil mi?
Hı hı.
O kadar sulu olmuyor normalde.
Yani.
Ne bileyim, bek bir iştahlı yiyorsun ya. Gazi.
Ustam yapmış yenmez mi hocam ya?
Ya yok.
Geldi bayağı oldu ya. Darısenin başında.
Soğan, yanında soğan vermişler aynı zamanda değil mi?
Tabii.
Soğan.
Sen üst katın nereden aşağı
Evet hocam.
Bir tane soğan verdi
katın?
Aşağıya
piyazın yanında.
Hı hı.
Ben o kadar bir şey yoktu ama asansör.
Tahin, ekmek. Sirke de var.
Yok.
Sirkesiz yenmez de.
Oradan kendim yürüyoruz.
Sirkesiz yenmez.
Bir kat yürüyor.
Attık, biraz daha atalım madem.
At sirkesiz yenmez o.
11'e verdiydim.
Hı hı.
Yerli mi?
Ha?
Yerli mi?
İlla sirke olması lazım.
Şey ya yerli gibi.
Sirkesiz yenmez.
Ne bu şey Türkler diyorlar.
Ağız
Ağız Şeyde Markantere'de. İyi gibi.
Yumurta oluyor.
Yani
Fasulye oluyor.
ya aşağının birebir aynısı.
Zeytinyağı oluyor.
Hatta daha büyük yukarı.
Uzun zaman seni bu kadar iştahlı görmemiştik Gazi.
Çünkü oradaki aşağıdaki balkon, yukarıda balkon yok benim.
Nazar değmesin.
Tamam.
Amin.
Fabrikada çalışmış gibi iştahla, huzurla yiyorsun Gazi Bey.
O da. Ama
Yemeği iştahlı yiyeceksin hocam.
çelik kapının tam karşısında bir kapı var.
Bulduysan yiyeceksin iştahlı.
Ortak alan var orada benim. Orayı istediğim gibi kullanırım.
Affetmeyecek değil mi?
Mangalım, şunun, bunun, masam, sandalyem, her şeyim orada var.
Yok. Bulan var, bulamayan var.
Turşu.
İyi, güzel.
Balkondan daha geniş, balkondan daha iyi.
Turşusu da var.
Kaça kaç ya? 6'ya 10 yer var.
Ne kadar Gazi bu kadar bir tam piyaz? Ne kadar tam piyaz?
Kullandığım
100 TL.
Büyük iyi.
6'ya 10 kadar.
100 TL normal. Az da oluyor mu?
Buradan kavak kadar işte yani şu.
Az ne kadar?
10 metre orayı desek, kamyon kadar da öyle genişliği var.
70 deme herhalde. 70 demişti. Yarasın Gazim, yarasın.
Çarpılıyor da çarpılıyor diyor.
Yarasın yani. Ara sokakta bir yerde aslında. Bulmak zor değil mi ama 32 yıldır aynı iş.
Yukarıyı ne yaptım ben?
Sadece piyaz yapıyor.
Bir yatak odası var, bir oturma odası var, bir de kıza bir oda yaptık yani.
Köfte möte bir şey yok. Adam işi sadece piyaz yapmak yani. Ustam adın neydi be? Piyazı ne? Adın neydi? Senin adın neydi?
Atilla, soğuk piyaz.
Piyaz.
Şov piyaz Atilla abi.
Soğuk piyaz atıyor.
Atilla abi tamam. Atilla abi şeyin içinde de bir bakalım ya. Fasulyesini de şöyle bir çekiyor. Maşallah. Vay maşallah. Vallahi niyetli olmasam var ya.
Sır.
<laughs> Güzelmiş yani. Yıllardır bu işi yaptım. Sadece piyaz yapıyorum 32 yıldır ha.
Aynen baba. Aynen bizim işimiz piyaz abi.
Başka hiçbir şey yapmazsın.
Aynen abi. Bizim bildiğimiz işi yapıyoruz.
Ha, iyi yapıyorsun, iyi yapıyorsun.
Bilmediğimiz işlerle uğraşmıyoruz. Para gelsin de ne olursa olsun yap demiyoruz.
<laughs> Kesinlikle.
Tek işimiz biraz.
Aynen. Aynen. Tek işimiz piyaz.
Bir kalite oluşturmuşsun. Şu da tayinimiz değil mi?
Aynen bu da sos.
Bunun tayini, piyazın tayini özel mi olur abi? İki defa mı çekilmiş olur?
Özel abi.
Ne oldu?
Tek tek.
Beyaz tahin mi oluyor?
Beyaz tane tek çekim.
Tek çekim oluyor.
Aynen.
Tamam abi.
Bunu Türkiye'de dünyaya gezsen yiyemezsin. Sadece Antalya'da.
Ha bu beyaz tahin siz Antalya'da mı olur?
Yok da aynı bulursun da sosu bulamazsın.
Ha.
Götürür.
Ha. Doğru söylüyorsun.
Antalya'ya mahsus.
Tabii zeytinyağsız olmuyor zaten. Zeytin, sirke, domates.
Zeytinyağı, sirke. Aynen. Aynen.
Sen köfte falan yapmadın.
Yok.
Sadece piyaz işiyle uğraşıyorsun.
Aynen. Aynen baba.
İyi vallahi. İyi, kolay gelsin abi. Çok iyi. Çok güzel.
Eyvallah baba. Hepimize kolay gelsin. Hazırladım bunu. Bu şekilde.
Oo, orijinal. Yok abi ya. Yapıyor mu?